Yanımızda İbrahim Özer var. Kendisi Amerika'dan Elazığ'a çıraklık öğrenmek için geldi. 5 yaşında oraya gidip tekrardan geri geldi. İbrahim, neler hissediyorsun? Yıllar sonra memleketine Elazığ'a geldin. Ne söylemek istersin?
Buraya önce olarak mesleği öğrenmek istiyorum. Orada da kendime iş yapmak istiyorum. Çok uzun zamandır yani gelmiyorum buraya. Annemin yanına geldim mesleği öğrenmek. Çok heyecan var biraz. Ne kadar öğreneceğim filan öyle şeyler. Ama geldiğime memnun oldum yani.
Şimdi planın burada mesleği öğrenmek. Tekrar geri Amerika'da bu mesleği yapmak istiyorsun.
Aynen, aynen de öyle.
Amerika'da nerede yaşıyordun?
New Jersey. New York'tan bir saat bir şehir.
Anladım. Peki şimdi ben ustana dönmek istiyorum. Ustan da sana bu işi öğretecek kişi. Ömer Ustam, neler söylemek istersin? İbrahim'le memnun musun? Öyle söyleyeyim en başta.
İbrahim Amerika'da 15 sene kaldıktan sonra geldi. Tabii buranın şartlarına pek uyumlu değil yani. Hem şartlarına uyması, hem esnaflığı öğrenmesi, hem mesleği öğrenmesi için elimizden geleni yapacağız. İbrahim iyi bir usta olacak. Ben buna inanıyorum. Tabii kendisi de bir özgüven, özveri verecek yani biraz çaba gösterecek. Olacak İbrahim.
Peki, teşekkür ederiz abi.